Gazetecilik sendikaları medya kuruluşlarıyla görüşerek serbest gazetecilerin ürünlerine ödenecek ücretlerin asgari tarifesini belirlemeli, bu tarifeyi her yıl yenilemelidir. Kamu anılan ücret tarifesinin uygulanmasını takip etmelidir. Gazetecilik mesleğini yürütebilmek için sendika üyeliğini teşvik edici düzenlemeler yapılmalıdır. Sendikaların üye kabul kriterleri net, uygulamaları da kamusal denetime açık olmalıdır. Sendikalı gazeteci çalıştırmak işverenler için de özendirici hale getirilmelidir. Gazetecileri temsil eden sendikalarla öbür meslek örgütlerine gazetecilerin özlük hakları ve mesleki konularda dava açabilme yetkisi tanınmalıdır. Serbest ve dijital mecralarda yayın yapan gazetecilerin de sendikalı olabilmesi için gerekli yasal düzenlemeler yapılmalıdır.